Muhabbeti üzerinize olsun. Oy kullanmamanın, tercih yapmamanın vebali var mıdır? Sizi seviyoruz efendim. Allah sizi başımızdan eksik etmesin demiş.
Allah razı olsun kardeşimize selam olsun. Elbette ki vebali vardır. Bir konuda tercih yapman gerekir. Mesela şöyle düşünelim. Bir aile olsun. Aile 10 kişilik bir aile olsun. Baba vefat etsin. Bir kişinin aileye reis olması gerekir. Aileyi idare etmesi gerekir. Bu durumda seçim yapsalar, biri dese ki ben seçime katılmıyorum. Ama birileri seçmeleri gerekir. Yok, bu Allah'ın hükmüyle hükmetmiyor. Hiçbiri hükmetmiyor tam olarak. Ama işlerinden en iyisinin aileyi idare etmesi gerekir. Ben seçime katılmıyorum demek ne demektir? Kimse idare etmesin. Ne demektir? Sen idare et. Öyle demek istiyor. Başka bir şey kalmıyor. Diyelim ki 4 kişi birini seçti, 5 kişi de birini seçti. 5 kişi olan kazandı. Ya o yanlış hüküm vermişse sen geride durmuşsun. Aynı şekilde sahabeye baktığımızda onlar da halifelerine biat etmediler mi? O da seçim değil midir? Seçimdir. Allah ayet-i kerimede müminler işlerini aralarında meşveretle yaparlar, istişareyle yaparlar. İstişareyi düşünüyorsun, sonra karar veriyorsun. Allah Resulullah Efendimiz'e sahabenle istişare et dedi. Çoğunluk ne derse öyle yap dedi. Hatta o doğru, sana göre doğru olmasa da yine öyle yap. Onda hayır vardır. Onun için istişare ediyoruz. Ona göre karar veriyoruz. Yani ona göre oyumuzu kullanıyoruz. Kullanmasa istişareye katılmadı. Allah müminler istişareyle işini yapar dedi. Bu durumda müminlerden olmadık. Allah'ın emrini dinlemedik. Mümin tavrı göstermedik demektir. Onun için istişareye katılıyoruz, oyumuzu kullanıyoruz ki işimizi istişareyle halletmiş olalım. Allah'ın emri yerine gelmiş olsun. Onun için bütün kardeşlerimizin oyunu kullanması gerekir. Bu istişareye katılmaları gerekir.
Katılmazsa sorumlu duruma düşerler. Bununla beraber Allah'ın emrini de yerine getirmemiş olurlar. Mazereti olanlar müstesna. Nerede bir kardeşimiz varsa hem Türkiye'de hem yurt dışındaki bütün kardeşlerimize söylüyoruz. Bu sorumluluğu, bu mesuliyetinizi yerine getirin. Mutlaka seçime katılalım, oyumuzu kullanalım. Kime kullanacağız oyumuzu? Hakta olana, mümin olana. Zaten müminler de bir araya gelmiş. Bununla beraber söyledim, bu sadece bir idareci, memleketi idare edenleri seçmek değildir. Türkiye ile Amerika arasındaki bir seçimdir. Seçimi haktan yana yapacağız. Müminlerden yana yapacağız. Allah için, Allah yolunda hizmet edenlerden yana yapacağız. Bununla beraber memleketi daha güzel yere taşımaya çalışanlardan yana oyumuzu kullanacağız. İslam ülkelerine, o ülkelerdeki müminlere, Müslümanlara kardeş gözüyle bakıp kardeşçe yardım elini uzatanlardan yana tercihimizi kullanacağız. Tabii ki küfür tek bir millettir. Onlar da hepsi beraber olmuşlardır. Göreceğiz. Eğer biz müminlerin idaresine layıksak onlar başa gelir. Değilsek kendi kendimize bakacağız. Biz nerede yanlış yaptık? Gönlümüz nerede başka tarafa meyletti? Nerede ahireti tercih edemedik? Başka şeyleri tercih ettik. Nerede aklımızı kullanmadık? Gerekeni yapmadık, yapamadık deyip kendimizi hesaba çekeceğiz. Kimseyi değil. Şunlar yanlış yaptı, bunlar yanlış yaptı değil. Ben nerede yanlış yaptım deyip belki tövbe, istiğfar etmemiz gerekir. İnşallah tövbemizi, istiğfarımızı şimdiden yapıyoruz. Doğru kararımızı şimdiden veriyoruz ki Rabbimizin huzuruna gittiğimizde öyle buyurmuştu Allah ayet-i kerimede, hiçbir söz yoktur ki o ağzınızdan çıktığında melekler onu yazmamış olsun. Ağzımızdan çıkan her kelimeyi yazıyor. Yaptığımız her işi yazıyorlar. Ve Allah niye yazdırıyor? Niye bunu böyle beyan ediyor? Sana tek tek hesabını soracağım.
Sorsa, kulum bunu niye böyle yaptın? Neden burayı destekledin? Neden burayı tercih ettin diye sorsa, senin cevap vermen gerekir. Cevap tek bir cevaptır, ikinci bir cevap yoktur. Senin için, senin rızan için, ebedi hayatım için, sen öyle razı olup öyle sevdiğin için diyemedinse cevap veremedin. Bakacaksın, sen Amerika'yı niye destekledin? Amerika'nın desteklediklerini, kafirin, müşrikin, Yahudinin, Hristiyanın, sana düşman olanların desteklediğini niye destekledin? Ne bekledin ondan diye sorsa ne cevap vereceksin? Bir mümin olarak eğer hesaba iman etmişsen bileceksin ki bu hesabı sana soracak. Ahirete ait, Allah'a ait bir cevap vermen gerekir. Yani şu şöyle kötüydü, bu böyle daha iyiydi, ben böyle düşündüm. Sen öyle düşünemezsin. Allah'ın vahyiyle hüküm vermen lazım. Allah'a göre hüküm vermen lazım. İnşallah bütün mümin kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz hiçbir şekilde dünyanın hesabını yapmadan, başkalarının hesabını yapmadan, Allah'ın hesabını yapıp inşallah tercihlerini öyle yaparlar, yapacaklar inşallah.
Efendim Ramazan Budak.